Maybe I go, maybe he's still sleeping. Uh-oh.
Nerede mama?
Bekle şimdi, bekle, bekle. Babe, he is awake. Kim?
Aa, o da mama.
Kim o? Hangi arabalar garajda?
Bir tane de
Otobüs garajda. Traktör garajda.
ve tren
Evet, tren de garaja sokmuşsun, çok güzel. Şimdi Noah ne yap biliyor musun? Bunları garajdan çıkar, köprüden geçir. Noah, köprümüz nerede? Köprü, hem köprü burada.
Bir tane de gaz yap. Baba, o bu küçük ama.
Yok babacığım, bu çok büyük, şu arabalar için aslında büyük bir garaj. Ne yaptın sen? Ne kadar heyecanlısın.
Bir tane daha.
<gasps> Bir tane daha mı? Wow.
Bir tane.
İki tane. Noah'nın garajları. Sabah ben dinleniyordum, o bunlarla oynuyor. Noah'nın garajları. <laughs> Geliyorlar. Orkestra. Bak babacığım geldiler. Bak. Bak burada burada burada. Diğer tarafa bak. Bak. Adamlar yağmur çamur dinlemiyorlar. Gönüllü olarak pazarlara çıkıyorlar.
Gidiyor.
Gidiyorlar.
Ben gitti.
Gitti. Ay, çok iyi. Ama bizim evin önünde aksiyon bitiyor.
Gitti gitti.
<laughs> Noah, bir çorabın nerede senin? Nerede çorabın?
Nerede?
Bilmiyorum ki, sen bilmen lazım. Nerede çorabın? Nerede oğlum çorabın?
Nerede?
Bak teki yok çorabının, teki yok. Kaybolmuş. Nereye gitti çorap?
Ben yemiyorum.
E, buraya gelmiyor evet. Çorap nerede çorap?
Ben müzik gelmedi.
Güzel bir gece geçirdik. Noah çok iyi uyudu. Ben de dinlendim. Ve bugün Lena geliyor.
Zor yapamaz sadece.
Yapacağım dur. Treni geç. Çok yavaş olman lazım. Çok yavaş. Dokunma. Topa dokunursan gider. Bravo! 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 Aferin.
Bir tane de donda.
Böyle üretiyoruz bir şeyler. Ne bak. Bir saattir kendi başına oynuyordu. Daha yeni benimle oynamaya başladı. Yarım saat yalnız bıraktım.
Bu da kapuga.
Kendine hayvanat bahçesi yapmış resmen. Oğlum çok güzel olmuş.
Bak bu da Sen
Çok güzel. Ben çok beğendim. Çok güzel. Çak. Unuttun mu?
onu unuttum.
Tekne.
Teke.
Tekne.
Teke suda.
Gidiyor evet, tekne. Gemi gibi ama geminin küçüğü. Tekne.
Teke suda gidiyor.
Aha. Oo, helikopter çok güzel.
Bu helikopter.
Ne bu ne?
Burada da teke var.
Evet.
Affection. Honey, healing magic, goodness from above. Affection. You gotta give it away, give it away, give it away to the ones you love.
Adamın arabalarını sığdıramıyorum artık. Evde yer kalmadı. Welcome, welcome, welcome. Merhaba. Traveler. <laughs> I was coming, going to get our baby. Ben etrafı toparlıyordum. Noah uyudu. Anneannesi geldi. Nena'nın bir şeyler getirmiş Ukrayna'dan. I was telling him all day that mama coming today, mama coming today. Where's mom? Maybe I go check. Maybe he's still sleeping. Uh oh. No, ne haber? Yeni mi uyandın sen?
Ben bu nerede?
Valizler nerede mi?
Bu nerede?
Aa, burada.
Oradan dışarı çıkarmak gidiyorum.
Ama senin daha çorabın yok, kıyafetin yok, tişörtlüsün. Mama gelecek şimdi.
Nerede mama?
Bekle şimdi, bekle, bekle. Babe, he is awake.
Aa, oradan mama.
Kim o?
Ку-ку!
<laughs>
Зайчик.
He's like, oh, there mama.
Ай. Ти тільки прокинувся. А що ти їв? Шоколад, печиво. Привіт.
<laughs> Nena güzel bir şeyler getirmiş. Heyecanlıyız.
Вся з мене.
Де їде?
Де їжа?
Ти що, голодний?
What is this?
Where is food? Where is food?
Де їде? Де їде?
I say I brought you something else. Books.
Bak bak geliyor şimdi bir sürü kitap, bir sürü kitap. Oo, Aa, kocaman aslan o.
Bu da manasam.
Ağzını açmış değil mi? Aa, burada da evi süpürüyor.
Бодьо.
They are amazing. They look so nice.
Okay, this is a calendar.
Hadi git onu Toma'ya ver. Toma'ya ver babacığım. What is this? Mama?
Фю борщ.
Ah, okay.
Це тобі, Тома.
О, о,
Та чи вау.
<laughs> What, what is that?
Uh, it's a dry mushroom forest. They're smelling very. It's um, for Carpats, uh, Carpathian.
Это будете читать.
Oh my God. Carpathian Mountains.
Yeah.
Carpathian Mountains.
And this is just a herbal tea also from Carpathian mountains.
Çok güzel şeyler getirmişler. I really wanted a kvass. You have no idea. I actually wanted to taste it. Tata!
Share all together.
Kvass.
Клас, вау.
Şimdi çikolatalar falan vardır. Onları saklayarak verecek.
Little bit. But I didn't bring for us anything, honestly.
Yeah, we had so much chocolates anyway. Yeah, yeah.
Drink. But when Noah is calm or sleep.
Yeah, yeah. <laughs> Çok bir sürü kitap. No.
O da aba.
Bunlar bizi bayağı götürür.
Bak bir sürü arabalar.
Надіємось.
Heisenberg de alkolünü aldı, mutlu. <laughs> Noah, trenini göstersene mamaya. Nizamettin amcanın aldığı treni göster.
Biz bağladık.
Я бачу, це подарунок.
Дивись.
Він же на столі.
Ну.
Baba, ona tut.
Öpücük ver mamaya. <laughs>
Ya.
Noah güçlü. Noah çok güçlü. Atayım mı geri?
А я
Baba?
Тома не сильно.
Peki baba?
Sen de yap. Sen de.
Ben çok güçlüyüm.
Kapı bir tane.
Oy. Acıdı mı?
Боляче, так.
Ne kadar acıdı? Çok mu az mı?
Sadece çok. O çok acıdı.
Bakayım bir tadına.
Daha çok acıdı.
То для ситності.
Oo, çok lezzetli. Oy.
Гаряче?
Çorbayı o kadar so- çok sevdi ki kendisine de istedi hemen.
Ну, все, воно вже
Дивилась, зрозуміла.
Можете
Keyfi yerinde.
Mama geldi, mama geldi. Mama geldi, mama geldi, mama geldi, mama geldi, mama geldi.
Geldi, mama geldi. Leon'u kaldırdım böyle. Beni de yap, beni de yap diyor. <laughs> Gel buraya, gel buraya. Seni yakalayacağım.
Hayır,
Lego ile mi oynamak istiyorsun? Burada çok güzel bir Lego seti var. Noah anneannesiyle dedesiyle vakit geçirdiğinde burada oynuyor. Sonra orada da uyuyor. Burada dünya haritasını yapmışlar, çok iyi. Aferin. Kendi sandalyemi de kendim getirdim olayı. Onu takayım ben. Gel gemiyi alıp gidelim sadece. Tatlı yiyeceğiz şimdi, tatlı. Gel kurabiye yiyeceğiz.
Bak bir tane de uçuyor.
Gemi...
Oops.
Uh-oh.
E, hadi tut tut.
<laughs> Noah geminin kanatları ne yapıyor?
Uçuyor kana.
Tato, ready? Ready? Fertig? Schnell.
Schnell.
Before Noah jumps on it.
Ne?
<laughs>
Ой, ой.
Tut.
Ну, їж.
Gözüyor hızlıca. Biri yurt dışından geliyorsa her zaman böyle şeyler gelir.
Yukarı çıkıp, yukarı çıkıp.
He says it's mine.
Ne çıkarsa sana
Dokunayım mı ben bunlara? Alayım mı?
Kama.
Neden?
А, смакота.
Bunlar kimin? Bun Bunlar kimin?
Bunu yiyin. Bunu yiyin.
Noah'nın, tamam. Ben ben yiyebilir miyim?
Sen yok yeme.
Tamam.
Bak bak sen yapıyorsun.
Ne? Düşme düşme dur.
Sen ne? Yeme.
Мама, огромні шматки.
Üt. Buraya geldik mi tatlı bitmiyor.
This is the nightmare when you broke something and he doesn't <laughs> want it to be broken.
Today, yeah, today. Listen, listen, today in the morning, your mom cut a strawberry, okay?
Mm-hmm.
And he was so sad. I had to put them together. I had to put strawberries together. Bir şey kesilince sevmiyor. Nasıl alıyor? Geri koy, geri koy diye. Sabah çilekler çok büyüktü. Kesti verdi. Nenesi başladı ağlamaya. Çilekleri geri yapıştırmış gibi yapmak zorunda kaldım ya. Öyle yedi. No, ben de Türkçe konuşunca babamla annem çok mutlu oluyorlar.
Не гратись, тоді посадь.
Çünkü ben de Noah onlarla Ukraynaca konuşunca mutlu oluyorum. Çok güzel diyalog kuruyoruz şu anda çünkü. Şey dedi e, kaynana, Noah büyüyünce üç dört tane beş tane dili konuşacak, bize çevirme çevirmen olacak dedi.
Я не
Noah da bir anda durdu Ukraynaca dedi ki ben zaten büyüğüm.
Гаряче, гаряче.
Sen küçüksün ya.
Ben
Ney?
Приніс паровозик вчора, показував
ben ben kocamanım.
Tamam.
Ілюші. Ілюша хотів погратися.
Ben kocamanım. Ama patlandı.
Kim bir parçaladı arabayı? Kim parçaladı?
No, no patlandı.
Şimdi lütfen de yapmam için, lütfen de. Baba lütfen ya.
Lütfen. Hadi yerden atıyorsun.
Sweet as sugar and a light that leads you through the dark. A friend to pick you up in brokenness.
Böyle bir şey dönüştürdüm. Nasıl, güzel mi?
Bir tane daha patlandı.
Parçalama, hayır. Başka yapmam.
Bir tane daha patlandı.
Hayır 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 hayır. Hayır yapmayacağım.
Hmm.
Ay. Ay.
<laughs> Çok mutlu.
Oh. Oh, and I miss him so much.
Artık almadı.
Of course.
I mean, as much as it's hard, you cannot live without him.
Artık artık nasıl
No, it's impossible. I mean...
Buradan ne yapayım?
The most beautiful.
Mesela yeter. Mesela
Oğlum mamaya vurdun, özür dile, öp.
Very much him. Noah.
çok kötü.
Çok güzel.
Çok kötü koy.
Class?
Oh. Koş bir daha. Noah geliyor geliyor. Ejderha.
What?
Elleri koy, elleri yere koy. Ne?
Sana arabada bin.
Ben arabaya mı bineyim? Mama mama sürecek arabayı.
Sen sen arabayı utur.
Tamam. Sen de oturacaksın mı?
Sen de oturdun.
Hiç mamayı takip et. Mamanın elinden. Lena gelmişken bizi sabahları arabayla gezdirecek biri var tekrardan. Gerçi kayınpeder de çok yardımcı oluyordu sağ olsun. Zıpla. Hoppa! Çok güzel parkur yapıyor. No, parkur. Kocaman zıpla. İşte bu be. Bizim burada da hava bir soğuyor, bir ısınıyor, bir soğuyor, bir ısınıyor.
Squad.
Bir tişörtlüyüz, bir ceketliyiz.
Squad.
He wake up at six thirty. He said already cafe, cafe.
Ключі візьму.
Tamam gel anahtarı al, git anahtarı al dededen. What he said?
He said, see you. It was for the first time we said see you. Побачимось.
<laughs> Ne oldu? Çıktı mı?
Що таке? Болить?
I think it happens when he's very happy.
He's so
Oo.
Şşş, Allah.
mm.
Bu ne lan? Noah, bu çok tehlikeli bak.
No.
Çok tehlikeli bu. Sivri. Hadi let's go.
See you, uh, but I mean, you, you cannot.
Bye bye canım. Uh-huh.
Baba baba güzel.
It was quite complicated word instead of пока-пока.
Baba git.
Yeah. Hadi.
O da örnek var. O da örnek var.
Örümcek ağı var, evet, devam et, devam et. Arabaya önce ben gideceğim. Arabaya önce ben gideceğim. Önce arabaya ben gideceğim.
Yok yok.
Önce ben gideceğim. Önce ben gideceğim. Bakalım kedi, kedi saklanıyor mu hala?
Yok.
Dün burada kedi vardı da.
Yok.
Kedi saklanmıyor değil mi? Tamam, kedi yok. Gel. Oy. Acıdı mı? Acımadı herhalde. Gel.
Nerede kitap?
Kitap mıdır vereceğim? Aa, burada kitap yok ki.
Вдома, вдома, ми не взяли книгу.
We need that book here actually. He likes that book.
Угу.
Ama biz nereye gidiyoruz?
Книжку, так?
Biz kafe gidiyoruz.
Sen kafede ne yapacaksın?
Ben kayacağım.
<laughs> Peki başka çocuklar varsa onlarla paylaşacaksın mı oyuncakları?
Yok, çocuk yok.
<laughs> Ya varsa?
Yok çocuk yok.
Tamam. Hadi bakalım. <laughs> There is no kids. There is no kids. I say, what if there is a kids? He doesn't want to answer that. Bugün nerede gelmişken farklılık yapalım dedik sabah erkenden. Bir kafeye gidiyoruz. Noah çok seviyor orayı. Ufacık bir alanı var. Böyle çok güzel oyuncaklar olan. Or- oraya bayılıyor. Heyecanlı mısın babam?
Yok.
Değil misin? <laughs> Belki de soruyu anlamamış olabilir. <laughs> I said, are you excited? He's like, no. <laughs> Marina excited voice. <laughs> When I gave him a chocolate, he said, teşekkür ederim. I was like, what? You know what he did?
But you were teaching him.
Yeah, I was teaching, but you know what he did after? That one is was a new, so he hurt me, okay? And he said, Baba, özür dilerim.
What does it
I'm sorry. That's so nice.
like right context?
Baba.
Hı.
İki tata.
Evet, burada traktörler var, doğru.
Yesterday I worked hard on teaching him say please. And he's like, no, I cannot say. And then we play, play something. I hey, come on, like dragon can say it in the book. And then he's like, please. And then I, you, please. And then I cannot. <laughs> And then I say like, you just said that.
<laughs> Please, I cannot go a bit left.
You just said that.
Uh-huh.
And we laugh. <laughs> And then a couple of times, but he doesn't want. He's like, I cannot. He doesn't want. And then I don't want to say.
You gotta find something that he likes doing and
And then I, he said, read, read, come on, like I'm like, Hadi, Hadi, read.
uh-huh.
I said, no, when you will say please, I will start reading right away. And then he said, please, and I started reading.
Okay, good. Öğrettik bunları da.
He says, park, park. <laughs>
It's, it's early.
Baba değil.
Ah, there Have a tree also.
Ha.
Baba değil.
Şimdi her köyde bu ağaçlardan olduğu için Noah'nın dikkatini çekiyor. Ne diyorsun anlamıyorum, bana da söyle.
Bak kocaman da
Kocaman ağaç.
Kocaman aç.
Kocaman oldu ya. Allah bizi şaşırtıyor her gün. Bu aralar özellikle diliyle. Kitap çok okuyoruz. Kitaplardan bazı kelimeler söylüyor. Bizim öğretmediğimiz normalde. Kullanmadığımız. Çok hoşumuza gidiyor. Hadi kafe. Hadi git bakalım, belki oyuncakların orası boştur, biz otururuz hemen. Morgen. Maybe take off his stuff. <laughs> Tek problem burada masayı oyuncaklarla dolduruyor. Burada sekiz dokuz euroya çok güzel kahvaltı yiyebiliyorsun. Yani lezzetli. iki üç kişilik böyle açık büfe tarzı kahvaltılar var. <laughs> Böyle otuz dört otuz beş euro istersen onlardan da alabiliyorsun. Lena ilk buraya hamileyken getirmiştim. Lena, do you remember I took take you here when you were eight or nine months pregnant?
Of course, I do remember. I was just <laughs> what I love.
Yeah. Yes. <laughs> Welcome back, Lena.
To your natural habitat.
Yes.
<laughs> I have a beautiful memories about this place.
Yes.
Very warm.
Avusturya'ya gelir gelmez ben dedim Lena'ya direkt seni bir yere götüreceğim. Buraya getirdim. Çok mutlu olmuştu. <laughs> Oo, tam üç yıl olacak arkadaşlar. Buraya gelip gidiyoruz. Artık bizi çok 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 ama çok iyi biliyorlar. <laughs> Ben genelde bilgisayar başında geliyorum, çalışıyorum zaten. Ama artık ofisim olduğu için onu bıraktım.
Ben de
Danke. Oo. Çok tatlılar ya. <laughs> Noah'nın tepkisinden sonra ekstra getirdiler. <laughs> Afiyet. Kahvaltı bu. sekiz buçuk euro. Yoğurt var meyveli. Burada da rukolalı peynir var. Ben çok seviyorum rukolayı. Bir de zaten nar ekşisi koyuyorlar. Yanında sandviçi var. Gene yoğurt var. Hayır, ananas öyle olmaz.
Affection, honey, healing magic, goodness from above, affection. We gotta give it away, give it away, give it away to the ones you love.
Noah, o nasıl bir oyun öyle? He's so happy. He's so happy.
Değil, Mama.
<laughs> So I was keep saying that I have an idea to him. And these days he says, I have an idea. Aklımda bir fikir var. And then he does something.
He he used like more diverse language, so nice.
Yes. Mm-hmm.
And books, books are also very
What is this
Yes.
helping. Like he directly says from books, like I know phrases.
Yes. Yes. He learned our languages. Now kindergarten really time for German because now he knows the difference.
Yes, and you still can read, can talk, so it's enough.
Yes, exactly.
We can read, can talk.
So we already can explain him everything. This is a perfect level. And look, we have whole summer to get him ready.
Ve araba paketi.
Okay? And I will do my best. Evet, araba hareket ediyor. Aha.
Bak gidiyor.
<laughs>
Bak gidiyor. Bir tane daha gidiyor.
Sessiz biraz, sessiz biraz, sessiz. Araba olur orada, bekle. No, araba burada araba. Araba diğer tarafta, koş.
We didn't say goodbye.
We couldn't say goodbye. <laughs> I think Noah koştu bir anda dışarı. Ayakkabın çıktı, ayakkabın. Ayakkabını tak. No, ayakkabı Noah. <laughs> I think his shoes open again. Bir anda kafadan kafeden kaçtı. Vallahi hayatımızda Noah varsa arkadaşlar hem hiç sıkılmıyorsunuz hem de çok yoruluyorsunuz sürekli.
I
You gotta wait. Gördün mü bak? Bir tane de traktör babacığım. Önümüzde, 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 önümüze bak. Bak. One second.
no, not one second. <laughs> No, no.
Uh, you can. No, you can. There's no car. You can. Trust me. Bravo. Close that. Fully right. And then fully left.
I will just park before.
Okay. No, öpücük. Ben, ben çalışmaya gidiyorum. Tamam.
Ben gidemem.
Ben, ben çalışmaya gidiyorum. Hadi öpücük. Muah. Öpücük.
Ben, ben de gidiyorum.
Ben ofise gideceğim. Sonra sonra görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Ben de gidiyorum.
Okay. Bye bye. Mm-hmm. Lena, turn turn right. Morning. Morning beautiful people. Sunshine, that's a nice one. <laughs> Burası daha önce gösterdiğim ofis arkadaşlar işte. Biraz bu sefer uzun dönemli kullanıyorum çünkü aşırı derecede memnunum buradaki ortamdan ve e, hop <laughs> bana sunduğu güzel bir çalışma alanından. Bir de çok güzel arkadaşlar var burada. Bizim yaşlarımızda zaten. Çok güzel işler yapan. Öyle bir ortamımız var bir dönem. Özellikle bu dediğim gibi e, Tayland serisine, Kardeşler Firarda Tayland serisine hazırlık yaptığımız süreçte bütün sponsorları ayarlıyoruz. Yeni ekipmanlar olacak birkaç tane. Biraz işleri geliştirmeyi planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Umarım bu videoyu da izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.
Even on a very late pregnancy.